Sen gitmemiş miydin?
Yalnız kalmak istiyorum deyince ben çalışma odasına geçtim, işlerim vardı. Koltuğu annem mi kaldırtmış?
Sanırım.
Harika. Öyleyse ben misafir odasına geçeyim. Sen de burada rahat rahat uyu.
Somer. Gitmesen olmaz mı?
Hı. Annem seni darlayacak sonra değil mi? Haklısın. Düşünemedim. Peki.
İyi geceler canım.
Sana da...
Ee, muhabbet kuşunun adı canım.
Ha sen ona... Anladım, pardon. Canım bir kafesin içinde diyorsun yani. Canım koymuşsun ya kuşun adını.
Bunu düşünmemiştim ama öyle de denebilir.
Beni de canının yanında say o zaman. Ama açıp çıkabiliriz. Kırıp parçalayabiliriz bu kafesi. Ve bu tutsaklıktan kurtulabiliriz.
Kafesini açsak nereye gidecek? Bilmiyor ki yönü neresi. Yurdu yuvası neresi? Kaybolur.
Kutup Yıldızı'nın hikayesini biliyor musun? Bir gün bir denizci teknesiyle yolculuk yaparken ansızın bir fırtına kopmuş. Tekne denizin ortasında oradan oraya sürüklenmiş ve sonunda kaybolmuş. Günlerce, haftalarca ondan haber alamayan sevdiği kadın o kadar çok ağlamış, o kadar çok ağlamış ki en sonunda tüm kalbiyle dua etmiş. Allah'ım, al gözümün ferini, aydınlat yolunu sevdiğimin.
Sonra ne olmuş?
Al gözümün ferini, aydınlat yolunu sevdiğimin der demez, kadının gözleri gökte yıldız olmuş. Kutup yıldızı. Karanlık gecede denizin ortasında bir başına kalan denizci evinin yolunu kutup yıldızı sayesinde bulmuş. Derler ki ne zaman yolunu yönünü şaşırırsan gönlünün kutbuna bak. Çünkü evinde, yönünde orasıdır. İyi geceler Türkan.
İyi geceler.
Türkan ablamın yönünü bulması için gözünün o karanlığa alışması gerekiyordu. Somer eniştemin içinde büyüdüğü koyu mutsuzluk ablama yabancıydı. Acıya acıya öğreniyordu. Fakat kalbindeki umutlu ışık olmasa kaybolurdu belki de. Usta bir mücevherciydi hayat. Her darbesi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.